Fenerbahçe'nin çekilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu mücadeleye devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Abi adam net konuşuyor. Net konuşan adamı seviyorum. Bugün Ali Koç koç gibi konuştu. Çıktı tak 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 söyledi. Gene kibar davrandı. Aslında net konuştu. Yani diyor ki bak bu diyor başka bir... Anladın mı olayı yani? Sen evet dedin bana da.
Bu FETÖ'nün bir projesi diyor.
Bu kadar. Bu büyük bir proje.
Kardeşi kardeşe kırdırmaya çalışan emellerine ulaşma noktasına geldiler diyor.
Tabii aynen. Bu kadar. Bu kadar. Olay bu zaten. Olayın bu olduğunu gayet net ve açık söylüyor. Ha şimdi bu FETÖ'ye hizmet edenler kim arkadaş? Bu da devletin işi.
Tabii.
Futbolun içinde FETÖ'ye hizmet edenler kim? Bu devletin işi. Savcıların, istihbaratımızın, polislerimizin işi. Bu bizim değil, doğru mu? Bu devletimizin işi. Bu temizlenmeden bak tabii
Onları oralarda tutmayacaksın, bu görevlerde tutmayacaksın.
Ama çok geç artık.
ama bilmiyor mu?
Tren kalktı abi.
Nasıl kalk?
Çok geç kalktı yani.
Tabii bak sana bir şey söyleyeyim.
Yani çok geç kaldık yani bu.
Bu örgüt, o zaman şöyle söyleyeyim.
Bunu çok önce temizlememiz lazım.
Bu örgüt temizlenmeden Fenerbahçe asla şampiyon olamaz.
Doğru.
Beşiktaş araya bile giremez bu örgüt temizlenmeden. Çünkü Beşiktaş da bir kıyımın içinde zaten.
Niye ama Beşiktaş 2011'den sonra 4 tane şampiyonluğu var.
Burada abi anlamıyorsun, şu son bölümü diyorum sana. Bu federasyonla arası iyi mi yapma.
Ama yani olay çıkış noktası 2011 yılı.
Tabii ki ya gene Beşiktaş aldı alacağı şampiyonlukları.
Evet.
Yani gene kötü değil.
Şenol Güneş de aldı, Sergen de aldı.
Tabii yok aldı doğru. Onda haklısın. Evet kabul ediyorum.
Başakşehir, Trabzon oradan bir tane aldı.
Ama şu federasyonla arası açıldığından beri istemediğinden beri şimdi Beşiktaş'ta sıkıntı yaşıyor.
Fener'de bir tane aldı.
Yani şu 1,5 yılı söyleyeyim sana, 2 yılı söyleyeyim. Yazık günah abi. Sen bunu niye böyle yapıyorsun? Bırak sahanın içinde kazanılsın değil mi?
Ya onu kabul etmiyor, bilmiyor bunları çünkü dediğin doğru.
Heh.
Hiçbirini top hayatında oynamamış. Hiç oynamamış. Topu görüyor, bakıyor.
Benim radarımda kulüpler var abi. Kulüpler bunu seçtiyse sonucuna katlanacaklar.
Bak istifa etti Ali Koç.
Ve he?
Ali Koç istifa etti.
Ya işte Kulüpler Birliği ne ki abi yani?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Kulüpler Birliği zaten 5 çay yerinin toplantı yeri abi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kulüpler Birliği'nden bir geçmiş olsun var mı?
Dedikodu yeri kulüpler.
Özür dilerim sen takip et.
Hani annelerimiz falan böyle konken partileri falan böyle 5 çaylarında falan buluşurlardı.
Tamam doğru söylüyorsun.
Benim çocukluğumda ben çok çok şahit oldum. <laughs> Böyle birileri gelirdi, dedikodu yaparlardı falan.
Doğru. <laughs> Biz de oturduk oralarda doğru.
Ben de çok rahatsız olurdum. Ha, oturduk dinlerdik böyle koyun gibi.
Peki sana bir şey söyleyeceğim Serhat. Sen takip et bir şey sor.
Onun gibi abi yani hiçbir farkı yok.
Şunu sormak istiyorum.
Şimdi bu konuşmaları kadınlar şeyde yapıyorlar. Sosyetik yerlerde, Peppermoon'da, İstinye Park'ta, orada burada yapıyorlar.
Doğru. Lafını kesmeyi ama şunu sana sormak istiyorum. Peki Futbol Federasyonu bir, başkan Suudi Arabistan'dan sonra bir açıklama yaptı mı? Bir.
Yok.
İki, Türkiye'ye gene yer yerinden oynuyor. Federasyon başkanı bir açıklama yapacak mı? Üç, Kulüpler Birliği
Yok işte yalandan bir açıklama yaptılar. Gerekenin takipçisi olacağız diye absürt bir açıklama yaptılar.
bu kadar. Absürt. Üç, Kulüpler Birliği acaba Fenerbahçe'ye geçmiş olsun dileğinde bulundu mu?
Samsun'u gördüm. Sivas'ı gördüm.
Bulundu. Tamam.
Şahsi olarak kendi hesaplarından geçmiş olsun.
Kendi hesaplarımlar. Geçmiş olsun dediler. Tamam.
Hem Trabzon'a hem Fenerbahçe'ye geçmiş olsun diye.
İki tarafa dediler. Tamam olabilir.
İki tarafa da yaptılar.
Tamam ben bunu söyledim.
Yapanlar var. İki kulüp gördüm ben.
İki tane kulüp gördüm.
Gökmen abi sen Ali Koç'un sözlerinde Ne derece samimiyet, ne derece haklılık payı buluyorsun?
Vallahi ben Ali Koç'u hiçbir şekilde hakkı şey bulmuyorum abicim. Haklı bulmuyorum. Sebebi de şu. Geldiğinden beri 5 senedir Galatasaray bir tane şampiyonluğu var. 6 senede. Yani bugün bu sene olursa 2 tane olacak. Arkasında kim var? 2 tane Beşiktaş var. Bir Trabzon var, bir de şey var. Başakşehir var. Anladın mı? Peki
Yok, Galatasaray'ın iki tane var.
İki tane var ya.
2 tane var. Neyse 3, 3, 3 oluyor olursa tabii.
Bir tane Fatih'le olmuştu.
Neyse yani 2 tane varsa 2 tane Beşiktaş'ım var. Bir tane Başakşehir var. Bir de şey var işte.
Trabzon, Başakşehir, Beşiktaş, iki Galatasaray.
Trabzon'a. Şimdi bugün gelinen noktada tamam 2 sene Galatasaray, bu 3. senesi olacak, olursa olur, olmazsa olmaz, ayrı bir konu zaten. Ben Galatasaray'ın yerinde sonra bu kadar ağlayacağına bırakırım şampiyonluğu, alsınlar, yaşasınlar abi yani. Bu kadar da olmaz ki yani. Neyse abi. Yani
Tamam, samimi bulmuyorsun.
aynen.